Simyacı kanalından merhabalar evlat. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. TYT denemesi parçalayacağız. 3-4-5 2024 sezonunda yeni bir kaynakla karşımıza çıktı. Fizik, kimya, biyolojiden TYT denemeleri, branş denemeleri yayınladı. Biz de bunlardan ne yapıyoruz? Kimyayı 30 denemeyi de kanalımızda çözmeye çalışacağız. Sana faydalı olmaya çalışacağız evlat. Uzatmadan parçalamaya başlayalım. Birinci sorumuza baktığımız zaman diyor ki 2020 Nobel Kimya Ödülü CRISPR-Cas9 teknolojisini keşfeden bilim insanlarına verildi diyor. Bu teknolojiye göre DNA'nın istenilen bölgesinin bir parçası kesilebilir ve yerine başka bir parça eklenebilir. Bu sayede genetik hastalıklara sahip bireylerin hastalığın kaynağı olan gen alınıp yerine sağlıklı bir gen verilebilir, eklenebilir diyor ki insan sağlığı için önemli bir kazanım bilim dünyası adına. Peki yukarıda 2020 Kimya Ödülü kazandıran çalışma kimyanın hangi alt dalına aittir diyor. Evlat, gen diyor canlıdan bahsediyor. Kimya diyor canlıyla kimyayı birleştirdiğinde karşına ne çıkacak? Biyokimya çıkacak. Karbon temelli bir şeylerden bahsetseydi organik kimya, maddenin bileşeni içeriğiyle ilgili bir hikayeden, bir kazanımdan bahsetseydi analitik kimya, fizikokimya ise neydi? Bir tepkimenin nasıl gerçekleştiğini, ısı, sıcaklık, dış basınç, kinetik teori gibi kavramlar üzerinden açıklamaya çalışsaydı fizikokimya diyecektim. Anorganik kimyada asitlerden, bazlardan, tuzlardan söz etseydi anorganik kimya diyecektim. Evet, 2 numaralı sorumda elektron katman dağılımları verilmiş. Sodyum ve potasyum aynı periyottadır diyor evlat. Baktığımız zaman sodyumun 3 katmanı var, potasyumun 4 katmanı var. Aynı periyotta olamazlar. Flor ve oksijenin elementleri aynı grupta yer alır diyor. Baktığımız zaman florumuz 7A'da, oksijenimiz ise 6A'da, yine ne olacaktır? Doğru olmayacaktır. Sodyumun metalik aktifliği potasyumdan büyük diyor evlat. Şöyle bir gruptan aşağı doğru çap çizersek, sodyum potasyum sıralaması yaparsak çapla nedir? Metalik aktiflik doğru orantılıdır evlat. Bir grupta aşağı doğru çap ne yapar? Artar. Elektronegatiflik azalır, iyonlaşma enerjisi azalır, elektron ilgisi azalır. Ancak metalik aktiflik ne yapar? Artar. Bu öncülümüz de yanlış olacak. Florun elektronegatifliği oksijenden büyüktür diyor. İstenilen cevaba geldik evlat. Flor periyodik tabloda elektronegatifliği ne olan element? Max kabul edilen 4 değerine sahip En büyük element evlat. O zaman cevabım D seçeneği. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan K'dır diyor. İyonlaşma enerjisi de çapla nedir evlat? Ters orantılıdır. Potasyum dördüncü katmanda olduğu için çapı en büyük olan elementtir. O zaman iyonlaşma enerjisi en büyük değil, en küçüktür. Özet, güzel insan, ÖSYM bunları soracak, soruyor, sormaya da devam edecek. Yorumun ne? Çapa bak evlat. Çap aynı grupta aşağı doğru ne yapar? Artar. Çapla metalik özelliği özdeşleştir. Metalik aktiflik ne yapar? Artar. Elektron verme isteği ne yapar? Artar. Aynı periyotta sağa doğru gittikçe katman aynı kalıyor. Etkin çekim gücü artıyor. Çap ne yapıyor? Küçülüyor. O zaman metalik özelliği azalt, ametalik özelliği arttır. O zaman alma isteği genel olarak artar. Elektron ilgi artar. Elektronegatiflik artar. İyonlaşma enerjisi ne yapar? Artar. Ancak istisna yerleri, ipne yerleri unutma. Ne oralar? 3 aşağı 5 yukarı unutma iyonlaşma enerjisinden. Aynı periyotta konuştuk. En sağa doğru kim var? Soy gazlar var. Soy gazlar elektrona ilgi duymazlar ya da elektron ilgileri ne kabul ediliyor? Düşük kabul ediliyor. Elektronegatiflikleri olmayan bağı çekemeyeceklerine göre elektronegatifliğinden de ne yapmıyoruz? Söz etmiyoruz evlat. Parçalamaya devam edelim. Üçüncü sorumuzda üçüncü periyotta yer alan temel haldeki elektron temel halde X ve Y'nin Lewis yapısı verilmiş. Dizilim dedim. Pardon. O zaman bu mübareğin son katmanında bir elektron var. Yani 2, 8, N, X dediğimiz adam 1 olacak. Metal olacak. Sodyum olacak. Y'ye baktığımız zaman ne diyeceğiz? 2, 8, 2, 4, 6 tane nokta var. 6A grubunda ne olacak? A metal olacak. Ne bekliyoruz? Metalin son katmanındaki elektronu al senin olsun deyip artı olmasını bekliyoruz. O zaman X'imiz artı 2 ile yüklenecek. Y'nin ise 8'e tamamlayıp oktet yapmasını bekliyoruz. Zaten adamın etrafında 6 tane nokta var. 2 tane daha alacak. Eksi 2 yüklü hale gelecek ve yorum gelsin. X'e artı 2 dedim, özür dilerim, artı 1 olacak. Son katmanında bir tane var. O zaman toplam yükü 0 yapmaya çalışacağım. Artı 1 olan X'ten ne almam lazım evlat? 2 tane. Y'den ise bir tane alacağım. Yani birinci öncülüm doğru olacak. İkinci öncül çok sempatik, doğru gözüküyor. Ancak evlat burada ortak kullanılma var. Kovalent bağda ortak kullanma olur. İyonik bağda alışveriş olacak. Artı yük, eksi yük olacak. Köşeli parantez olacak evlat. İyonik bağlı olduğunu zaten parçaladık. O zaman cevabımız nedir? 1 ile 3'tür. Şöyle yapalım. Şuradan üçüncüsü çıkmamış sanırım. C seçeneği olsun. Şurası da 3 olacak. Şurası da 3 olsun.
Devam ediyorum bir sonraki sorum. Ne sorusu? Viskozite sorusu. Nedir? Sıvıların temel karakterinden biri akmaya karşı gösterilen direnç. Akmamak. Bakalım o zaman. Asetonun 0,3 civarında, metanolün ise 0,5 civarında. Kim daha büyük? Metanol daha büyük. O zaman çalışalım. Metanolün akmaya karşı gösterdiği direnç daha fazladır. Doğrudur. Asetonun moleküller arası çekim kuvveti metanolden daha büyüktür diyor. Evlat bu doğru olsaydı asetonun akmaya karşı gösterdiği direnç daha büyük olmalıydı. O zaman bu ifade nedir? Yanlıştır. Asetonun sıcaklığı arttırılarak metanol ile viskozite değeri eşitlenebilir diyor. Şu anda aseton daha akışkan mı evlat? Akışkan olan bir sıvının sıcaklığını arttırmak viskoziteyi azaltacak, akışkanlığı ne yapacak? Arttıracak. O zaman aradaki fark daha da ne yapacak evlat? Açılacak. Dolayısıyla viskozite değerleri ne yapılamaz? Eşitlenemez. Ne yapılırsa eşitlenir? Metanol ısıtılırsa eşitlenir. Aseton değil. Cevabım yalnız 1 oldu. Yani sıcaklıkla viskozite ne orantılı? Ters orantılı. Akışkanlıkla ne orantılı sıcaklık? Doğru orantılı. Geçiyorum 5 numaralı soruma. Mol sorusu. Meşhur mol. TYT'nin, AYT'nin, kimyanın olmazsa olmaz konusu. Parçalayalım evlat. 6,02 1 mol mü demek? Bu mübarek ne yapmış? 10 üzeri 23, 10 üzeri 23, 12,04 olsaydı 2 mol. 2 katı diyecektim evlat. Bir virgül fıcıdırsan ne yapar? 0,2 mol yapar. Geliyorum NŞA'da normal şartlar altında 1 mol olan bir gaz 22,4 litre hacim kaplıyor. Bu 11,2 demiş. Ne? Yarısını almış. O zaman ne kadar mol olacak? 0,5 mol olacak. Devam ediyorum. Kükürt trioksit. Kükürt trioksitten kükürt 32, oksijen 3 tanesi 48. Toplayıverem gari ne yapar? 80 yapar. O zaman bu da 1 mol yapar evlat. Ne diyor bu Müslüman? Yukarıdaki maddelerin hangileri Avogadro sayısı kadar ne içerir? Oksijen içerir. Güzel insan. Bu adam bir malsa eğer 3 ile çırpıştırdığında ne yapacaktır? 3 mal oksijen içerecektir ki 3. öncülüm Allah rahmet eylesin. Yarım mol. Yarım molü ben gider şu 2'yi dağıtırsam, yani yarım mol olan evlat el.
Molekül. Bana içindeki parmakları soruyor. Yani atomu soruyor. Bir elde 5 parmak var diyorsun ya. Yani bir elde 5 atom var der gibi düşün. O zaman yarım mol elin var senin. Elin içinde de 2 parmak var. O zaman 1'e 2 ise çarptığın zaman ne gelecektir? 1 mol gelecektir. 1 mol de ne demek? Avogadro sayısı kadar demek. Aynı şekilde buradan da dağıttığın zaman 0,2 çarpı 5'ten yine ne gelecektir? 1 mol gelecektir. Cevabım 1, 2 C seçeneği olacaktır. Geçtim 6 numaralı sorumuz. Ney? TYT karışımlar banko gelen sorulardan birisi. Kolonya üzerinde CC diye ifade ettiğimiz görseli verilmiş. Bu diyor ki hacimce yüzdesini verir. Tamam. 80 cc yazmış, ne demek o zaman? 100 milim kolonyan varsa içinde 80 milim ne var demektir evlat? Alkol. O zaman 300 milimde ne kadar var dersem 3 katı 3 katından 240 milim ne olacaktır? Alkolüm olacaktır. Ne diyor bana? Hangisi doğrudur? 80 milim etanolü toplam 300. Hayır, 240 milim lazım. 80 milim suya 300 milim alkol eklemek. Bu hiç olmaz. 240 milim etanolü toplam hacim 300 milim olacak şekilde suyla hazırlanmış çözeltisi. Yani 240 neyim var? Alkolüm. 300 neyim var? Toplam. Hepsi var evlat. O yüzden şu ifade değerli, önemli. Ne diyor? Toplam hacim 300 olacak şekilde. Yani gidip de 240'ın üstüne 60 milim su eklemeyeceksin. 300'e tamamlayacaksın. Hocam aynaya gelmiyor mu? Gelmiyor kardeşim. 60 ile 240'ın toplamı kimyada 300 yapmıyor. Simyacı kafayı yedi. Hayır. Maddenin tanecikleri arasında ne var? Boşluklar var. Ayrı ayrı hesaplama yapmıyorsun. Ne yapıyorsun? 240 milimi ölçüyorsun. Üstüne 300'e tamamlıyorsun. Evet. Son sorumuz. İlk TYT'mizin son sorusunu parçalıyoruz. Oda koşullarında içerisinde hidroklorik asit. Nedir hidroklorik asit? Namı diğer tuz ruhu. Sodyum hidroksit bulunan. Bu da ne? Sud kostik dediğimiz sabun deterjan üretiminde kullandığımız kimyasal. Kuvvetli baz, kuvvetli asit. Diyor ki bunları ayırt et. Tadına bakacak halin yok. Bir daha başka bir şeyin tadına bakamazsın zaten. Elini aldıracak halinde yok. Bir daha elin diye bir şey kalmaz ortada. O zaman turnusol kağıdının rengini incelersin. Ne? Kızartırsa bu, morartırsa bu dersin. Cabbara olan etkisini incelersin. Cabbar ne? Aktif bir metal. Aktif bir metal asitlere ne yapar? Öptürür.
Ancak bu aktif metal amfoter olursa bazıları öptürür. Kim o amfoter olanlar? Benim sana aldığım pabucu çarık mı zannetti? Ne bu adam? Amfoterlerden birisi mi? Hayır. O zaman sodyum hidroksite Cabbar ne yapmaz? Öptürmez. Birini öpüyor, birini öpmüyorsa ne yaparsın? Ayırt edersin. pH'e bakarsın. Biri asit, biri baz kardeşim. Hayli hayli ne yapar? Ayırt edersin. Evet. Ne yaptık? 3, 4, 5, 2024 TYT Kimya 30'lu denemenin ilk denemesini parçaladık. Umarım faydalı olmuştur. Bizi takip etmeye, kanalımızı beğenmeye devam et. Senin için faydalı içerikler gelmeye devam edecek. İşin gücün rast gelsin evlat. İyi çalışmalar.